1833 yılının 29. Eylül günü. Madrid Kraliyet Sarayı'nı mezar sessizliği kaplamış durumda. Kraliyet dairelerinde 48 yaşındaki bir adam kendi yatağında can çekişiyor, vücudu sayısız cinsel macerasından birinde kaptığı zührevi hastalık yüzünden harap olmuş. İspanya Kralı 7. Fernando bir hükümdar için en aşağılayıcı şekilde ölüyor. Tüm yaşamını en ahlaksız zevklere adayan birinin sonucu olan Frengi tarafından içeriden yeniliyor. İnlemeleri sarayın koridorlarında yankılanırken doktorlar vücudunu kaplayan yaraları iyileştirmek için çaresizce çabalıyor. İroni acımasız. Kendini Katolik ahlakının ve İspanyol geleneğinin savunucusu ilan eden adam, kendi sefaatinin sonuçları tarafından içeriden yok ediliyor. Peki 7. Fernando nasıl İspanya tarihinin en sapık ve nefret edilen kralı haline geldi? Bu hükümdarın ahlaki çöküşünü anlamak için hayatının başlangıcına dönmeli ve İspanyol tacını sonsuza dek lekelemiş olan sordid sırları keşfetmeliyiz. Fernando, 1784 yılının 14. Ekim günü hala büyük Avrupa güçlerinden biri olan İspanya'da doğdu. 4. Carlos ile Parmalı Maria Luisa'nın oğlu olarak cinsel entrikalar ve ihanetlerin kraliyet görüşmelerinden daha yaygın olduğu yozlaşmış saray ortamında büyüdü. Annesi Kraliyet Maria Luisa, İspanya'yı kraliyet ailesi üzerindeki etkisiyle fiilen yöneten meşhur Manuel Godoy da dahil olmak üzere çok sayıda aşığıyla tanınıyordu. Fernando gençliğinden itibaren rahatsız edici bir kişilik sergiledi. 10 yaşındayken bile hayvanlara ve hizmetkarlara karşı aşırı zalimlik belirtileri gösteriyordu. O dönemden kalma kayıtlar, eğlence için kedileri nasıl işkence ettiğini ve hizmetkarları kendi eğlencesi için aşağılayıcı eylemlere nasıl zorladığını anlatıyor. Davranışından endişelenen öğretmenleri onu düzeltmeye çalışıyor. Ancak prensin isteklerine karşı çıktıklarında sistematik olarak işten çıkarılıyor ya da başka yerlere atanıyorlardı. Fernando'nun eğitimi tam bir felaket oldu. Sıkı entelektüel eğitim alan diğer Avrupa prenslerinin aksine o yalnızca en temel dürtülerini tatmin etmeye ilgi gösteriyordu. Öğrenimleri reddediyor, sanat ve edebiyatı küçümsüyor ve devlet işlerinde etkileyici bir cehalet sergiliyordu. Tek tutkusu saray dairelerinin duvarlarını açtırdığı deliklerden saray mensuplarının mahrem faaliyetlerini gözetlemekti. Bu röntgencilik takıntısı Fernando'nun tüm yaşamı boyunca ayırt edici özelliklerinden biri haline geldi. Perdeler arkasında ya da gizli geçitlerde saklanarak hizmetkarları ve saray mensuplarını en mahrem anlarında gözlemleyerek saatler geçiriyordu. Fernando için kraliyet gücü bir ülkeyi yönetmek değil, tebaasının özel yaşamlarına tam erişim sahibi olmak anlamına geliyordu.
1802. yılda 18 yaşındayken Fernando kuzeni Napolili Maria Antonia ile evlendi. Evlilik onu medenileştirmesi gerekiyordu ancak tam tersi bir etki yarattı. Saraydan gelen mahrem anlatılar Fernando'nun genç eşini aşağılayıcı ve onur kırıcı cinsel uygulamalara maruz bıraktığını ortaya koyuyor. Eğitimli ve dindar bir prenses olan Maria Antonia, kocasının istismarlarından travma yaşadı. Neredeyse münzevi bir yaşam sürmeye başladı. Eşinin yanında olmaktan olabildiğince kaçınıyordu. Fernando'nun cinsel tuhaflıkları tüm sarayda biliniyordu. Ancak hiç kimse Veliaht Prens'le yüzleşmeye cesaret edemiyordu. Belirli kadınlara takıntılı saplantılar geliştiriyor, istediğini elde edene kadar onları acımasızca takip ediyordu. Bir hanım onun yaklaşımlarını reddettiğinde Fernando gücünü kullanarak onun ve ailesinin hayatını mahvetmeye, kocalarını önemli görevlerden uzaklaştırmaya ya da suç isnatları uydurmaya başlıyordu. Fernando saraydaki kadınları zorlamak için konumunu kullanabileceğini keşfettiğinde durum dramatik şekilde kötüleşti. Saray hanımlarını şantaja başladı. Sapkın arzularını tatmin etmeyi reddederlerse ailelerini mahvedeceği tehdidinde bulundu. Evli kadınlara özel bir takıntı geliştirdi, onları baştan çıkarmayı kocaları üzerinde güç kurma biçimi olarak görüyordu. Birçok soylunun saraydaki konumlarını korumak için eşlerinin şerefinin çiğnenmesini sessizce kabul etmesi gerekti. 1806 yılda Maria Antonia'nın 21 yaşında erken ölümü saray doktorları arasında şüphe uyandırdı. Resmi olarak veremden ölmüş olsa da inatçı söylentiler onun zehirlendiği ya da kocasının sürekli istismarları yüzünden kederden öldüğünü öne sürüyordu. Fernando eşinin ölümüne tamamen kayıtsız kaldı ve alaycı bir şekilde artık daha ilginç zevkler arayacak kadar özgür olduğunu yorumladı. Dulluğu Fernando'yu her türlü saygınlık iddiasından kurtardı. Kılık değiştirerek Madrid genelek evlerini ziyaret etmeye başladı. Ancak kimliği kısa sürede şehrin fahişeleri arasında bilinir hale geldi. Talepleri o kadar tuhaf, zevkleri o kadar aşırıydı ki en deneyimli kadınlar bile şaşkına dönüyordu. Fernando bu hizmetler için cömertçe ödeme yapıyor ancak aynı zamanda tam bir gizlilik talep ediyordu. Prensle olan karşılaşmaları hakkında fazla konuşan birkaç fahişe basitçe ortadan kayboldu. 1808. yılda Napolyon'un İspanya işgali ulusal birlik anı olması gerekirken Fernando krizde kendi çıkarları için bir fırsat gördü.
Babası 4. Carlos'u tahttan feragata zorlayan Aranjuez ayaklanması sırasında Fernando etkileyici bir korkaklık sergiledi. Fransızlara karşı direnişi yönetmek yerine kişisel garantiler karşılığında İspanya'yı teslim etmeyi teklif ederek Napolyon ile gizlice müzakere etmeyi tercih etti. Fernando ile Napolyon arasındaki Bayonne görüşmesi, gelecekteki İspanyol kralının gerçek doğasını ortaya çıkardı. Fransız tanıklar Fernando'yu Fransız imparatoruna alçak gönüllülükle yalvaran ve kişisel ayrıcalıklarını korumak için her türlü tavizi sunan hor görülecek bir adam olarak tanımladı. Korkak krallarla uğraşmaya alışmış olan Napolyon yine de Fernando'nun karakter alçaklığından etkilendi ve daha sonra bir taht işgal eden böylesine aşağılık birini hiç tanımadığını yorumladı. Valencay Kalesi'ndeki zorunlu sürgününde Fernando, Napolyon'un hesabına lüks ve tembellik içinde yıllar geçirdi. Ülkesinin özgürleşmesini planlamak yerine kendini tamamen bedensel zevklere adadı. Fransız hizmetkarları yozlaştırdı, diğer İspanyol sürgünlerle düzenlenen alem düzenledi ve yerel bir fahişeden ilk zührevi hastalığını kaptı. Fransız casusları tarafından ele geçirilen mektuplar sürekli kadın eğlencesi taleplerini ve İspanyol halkının acılarına tamamen kayıtsızlığını ortaya koydu. Başlangıçta kraliyet tutsağının yozlaşmasından eğlenen Napolyon kısa sürede tiksinmeye başladı. Fransız İmparatoru o sırada İspanya kralı olan kardeşi Joseph Bonaparte'a şunu yazdı: "Fernando, tanıdığım en aşağılık varlık. Müttefik olarak bu iğrenç yaratığa sahip olmaktansa düşman olarak onurlu bir adama sahip olmayı tercih ederim." Fernando'nun 1814. yılda İspanya'ya dönüşü yeni bir çağın başlayacağına işaret etmesi gerekirken yalnızca zorbalık ve yozlaşmanın restorasyonunu getirdi. İlk eylemlerinden biri Engizisyon'u yeniden kurmak oldu. Dini inançlardan değil, Engizisyon mahkemelerinin ona düşmanları zulmetmek ve aileleri şantaj yapmak için mutlak güç verdiği içindi. Cinsel iyiliklere karşılık af vaat ederek kadınları arzularına boyun eğmeye zorlamak için sapkınlık suçlamalarını kullandı. 1816. yılda Bragançalı Isabella ile ikinci evliliği ilkinden bile daha sordid oldu. 19 yaşındaki Portekizli Prenses Isabella politik bir ittifakı güçlendirmek için ailesi tarafından resmen satıldı. Artık 32 yaşında ve hali hazırda sefahatle damgalanmış olan Fernando, genç eşini ilk karısına uyguladığından bile daha kötü istismarlara maruz bıraktı.
İspanyol sarayı 7. Fernando yönetiminde bir yozlaşma yuvası haline geldi. Kamu görevlerinin eşlerini ya da kızlarını kraliyet zevki için sunmaya razı erkeklere verildiği kraliyet iyilikleri sistemini kurumsallaştırdı. Bakanlar yetkinliklerine göre değil, kadın aile üyelerinin güzelliğine göre seçiliyordu. Kral sarayın kendisinde resmi olarak saray hanımları olan ancak yalnızca şehvetini tatmin etmeye hizmet eden kadınlarla gayri resmi bir harem tutuyordu. Fernando aylarca süren takıntılı saplantılar geliştiriyordu. Belirli bir kadınla ilgilendiğinde rutinini haritalamak için casuslar kullanarak, yazışmalarını ele geçirerek ve ona yaklaşan herhangi bir erkeği tehdit ederek onu acımasızca takip ediyordu. Kurban evli ise Fernando kocayı görüşmeleri izlemeye zorlayarak kraliyet gücüne karşı kendini savunamayan erkekleri alenen aşağılıyordu. Fernando'nun cinsel uygulamaları o dönemin gevşek standartlarını bile şok eden bir sapkınlıkla karakterizeydi. Karşılaşmalarını ayrıntılı şekilde kaydettiği, partnerlerini fiziksel görünümden en aşırı fantezilerini tatmin etme yeteneğine kadar değişen kriterler göre sınıflandırdığı bir mahrem günlük tutuyordu. Ölümünden sonra keşfedilen bu günlük, kraliyet ailesi emriyle derhal yakıldı. Ancak bazı saray mensupları okudukları parçalardan midelerinin bulandığı pasajları okuduktan sonra değil. Durum 1818. yılda Isabella Bragança'nın ölümüyle en düşük noktasına ulaştı. İlk karısı gibi Isabella da şüpheli koşullarda genç yaşta öldü. Doktorlar onun ciddi fiziksel travma ve derin depresyon belirtileri gösterdiğini bildirdi. Son günah çıkarması, yıllar sonra kocasının elinden çektiği tarif edilemez işkencelerden kaçmak için ölme arzusu duyduğunu ifade ettiğini ortaya koydu. Fernando yine karısının ölümüne kayıtsız kaldı ve yalnızca aylar sonra üçüncü kez evlendi. Yeni kurbanı Saksonyalı Maria Josefa Amalia, sapık krala teslim edildiğinde sadece 20 yaşındaydı. 7 yıl hayatta kalmayı başardı. Ancak onu yaşarken neredeyse bir münzevi haline getiren bir dizi sinir bozukluğu geliştirdi. Bu üçüncü evlilik sırasında Fernando sapık yaratıcılığının zirvesine ulaştı. Saray bahçelerinde kadınların çıplak koşmaya zorlandığı, kendisinin ve gözde saray mensuplarının atla onları takip ettiği insan avları düzenlemeye başladı. Bu avlar değişmez şekilde avların toplu olarak istismar edildiği alem ile sona eriyordu. Kral aynı zamanda rahibelere bir takıntı geliştirdi. Dini yeminlerin ihlalini en yüksek küfür zevki biçimi olarak görüyordu. İspanyol kilisesi üzerindeki etkisini kullanarak Fernando, manastırları en genç rahibelerini sarayda özel hizmetler için ödünç vermeye zorluyordu.
Bu kadınların çoğu karşılaşmalardan sonra delirmiş, gizlice uzak yerlerdeki tımarhanelere nakledilmişti. 1820'li yılların 10 yılı boyunca Fernando yozlaşmasının zirvesine ulaştı. Şantaj ve tehditlerle yeminlerini bozmaya zorladığı rahibeler dahil olmak üzere aynı anda onlarca metres tutuyordu. Bakirelere özel bir takıntı geliştirdi. Kendisine deneyimsiz genç kadınlar getirenlere cömert ödüller sundu. Çaresiz aileler kızlarını krala satmaya vardı. Mutlak sefaletten ziyade şerefsizliği tercih ettiler. Bu cinsel aşırılıklara paralel olarak Fernando, müttefiklerini bile şok eden bir politik zalimlik sergiledi. Engizisyonun en acımasız yöntemlerini restore etti, sık sık icat ettiği suçlar için insanları diri diri yakmalarını emretti. Paranoyası o kadar büyüktü ki her yerde komplo görüyor, söylenti ya da anonim ihbarlar temelinde bütün soylulukları infaz ediyordu. İspanya'nın politik durumu onun yönetimi altında hızla kötüleşiyordu. Fernando kendini alçaklıklara teslim ederken İspanyol İmparatorluğu çöküyordu. Amerikan kolonileri art arda bağımsızlıklarını ilan ediyordu. Ekonomi çöküyordu ve İspanyol toplumu kaosa sürükleniyordu. Ancak kral ulusal problemlere tamamen kayıtsız kalıyor. Yalnızca giderek daha aşırı iştahlarını tatmin etmeye odaklanıyordu. 1829. yılda Bourbon II Sicilyalı Maria Cristina ile dördüncü ve son evliliği bir varis üretmek için son çaresiz eylemdi. 23 yaşındaki Maria Cristina, Fernando'ya hayatta kalan tek karısı oldu. Ancak bu esas olarak evlendiklerinde onun hali hazırda ciddi şekilde hasta olmasındandı. Fahişelerle olan maceralarından birinde kaptığı frengi, beynini etkilemeye ve zarar verme kapasitesini azaltmaya başlamıştı. Hastalığın belirtileri şüphesizdi. Vücutta açık yaralar, saç kaybı, ilerleyici zihinsel bozulma ve onu sürekli takip eden mide bulandırıcı koku. Fernando durumunu pahalı parfümler ve gösterişli giysilerle gizlemeye çalışıyor. Ancak çürümenin kokusu her zaman sızıyordu. Son yıllarında Fernando, önceki aşırılıklarının acınası bir karikatürü haline geldi. Hala kadınları baştan çıkarmaya çalışıyordu. Ancak iğrenç fiziksel görünümü ve kötü nefesi en çaresiz fahişeleri bile uzaklaştırıyordu. Kadın arkadaşlığı için absürt miktarlar ödemeye başladı. Sık sık parayı aldıktan hemen sonra kaçan kadınlar tarafından soyuluyordu. Frengi'nin neden olduğu zihinsel çöküş, Fernando'nun giderek daha tuhaf fantaziler geliştirmesine yol açtı.
Doğaüstü baştan çıkarma güçlerine sahip olduğuna inanıyor ve sokaklarda rastgele kadınları tutuklatmayı emrediyordu. Onların gizlice kendisine aşık olduklarına ikna olmuştu. Bu kadınlar ancak aileleri fahiş fidyeler ödediğinde serbest bırakılıyordu. Tüm çabalarına rağmen doktorları durumunun utanç verici doğasını gizleyemiyordu. Saray, fiziksel ve ahlaki çöküşün acınası bir gösterisi haline gelen kralın acıklı durumu hakkında fısıldaşıyordu. Yabancı büyükelçiler, kralın yüzünde açık yaralarla ve aynı odada uzun süre kalmayı imkansız kılan bir kokuyla göründüğü diplomatik toplantıları tiksintiyle anlatıyordu. 1833 yılın Eylül sonu Fernando VII neredeyse herkes tarafından terk edilerek dairelerinde can çekişiyordu. Eski kurbanları ölmüş ya da kaçmıştı. Saray mensupları yaralarının mide bulandırıcı kokusu yüzünden ondan kaçınıyordu ve hatta doktorları bile yalnızca mesleki yükümlülükten dolayı geliyorlardı. Bir zamanlar savunmasız kadınlara korku salan adam artık savunmasızdı. Kendi yozlaşmış seçimlerinin tükettiği bir haldeydi. Son sayıklamalarında Fernando, 10 yıllarca önce istismar ettiği kadınların isimlerini haykırıyor, hastalık tarafından hali hazırda çürütülmüş bir zihinle sapkınlıklarını yeniden yaşıyordu. Yaşadığı gibi ölüyordu. Sordid ve iğrenç bir şekilde, onur ya da kurtuluş olmadan. Son anları kurbanlarının hayaletleri tarafından takip edildiğine inandığı halüsinasyonlarla damgalandı. Ölüm nihayet 29. Eylül'de geldi, Avrupa tarihinin en utanç verici saltanatlarından birini sona erdirdi. 7. Fernando yaşadığı gibi öldü. Sordid ve aşağılık bir şekilde. Cenazesinde samimi gözyaşları yoktu. Yalnızca işkencecisinden nihayet kurtulan bir ulusun rahatlaması vardı. Onun tek meşru kızı, gelecekteki ikinci Isabella, harap bir krallık ve babasının yozlaşması tarafından sonsuza dek lekeli bir taç miras aldı. Fernando VII'nin mirası İspanyol monarşisinin en karanlıklarından biridir. 20 yıllık etkili saltanatı boyunca İspanya'yı büyük bir güçten geri kalmış ve hor görülen bir ülkeye dönüştürdü. Bedensel zevklere olan takıntısı ulusa onurunu, kolonilerini ve dünya sahnesindeki konumunu mal etti. Bundan fazlası, mutlak gücün bir insanı nasıl tamamen yozlaştırabileceğinin korkunç bir emsal teşkil etti. Fernando'nun geride bıraktığı saray 10 yıllarca süren ahlaki yozlaşmayla bulaşmıştı. İyilikler karşılığında kraliyet alçaklıklarını kolaylaştırmaya alışmış saray mensupları her türlü nezaket duygusunu yitirmişti.
Monarşi kurumunun kendisi o kadar itibarsızlaştı ki herhangi bir halk saygısını geri kazanması nesiller alacaktı. Ölümünden sonra keşfedilen belgeler yozlaşmasının tam kapsamını ortaya çıkardı. Kurbanlarının ayrıntılı listeleri, çıkıpçılara yapılan ödeme kayıtları, tüm Avrupa'daki genelekevlerle yazışmalar, her şey kraliyet ailesi tarafından kanıtları silmek için umutsuz bir girişimle sistematik olarak yakıldı. Ancak sözlü tanıklıklar devam etti. Mutlak gücün tehlikeleri hakkında uyarılar olarak nesilden nesile aktarıldı. Bugün 200 yıldan fazla bir süre sonra 7. Fernando bir kral olarak değil, tacı insan doğasının en alçak dürtülerini tatmin etmek için kullanan bir avcı olarak hatırlanıyor. Onun hikayesi, kraliyet kanının bile alçaklık ve zalimliğe adanmış bir yaşamın sonuçlarından kimseyi koruyamayacağının somut hatırlatıcısıdır. İspanya tarihinin en sapık kralı hak ettiği gibi öldü. Yalnız, hasta ve onu tanıyan herkes tarafından hor görülen. Onun adı, herhangi bir ahlaki ya da kurumsal fren olmaksızın mutlak güce sahip olanları tüketebilecek ahlaki dejenerasyonun simgesi olarak kalıyor. 7. Fernando sadece kötü bir kral değildi. Konumunu yüzlerce masum için işkence aracına dönüştüren taçlı bir canavarın, İspanyol toplumunda nesillerle devam eden izler bırakan bir canavarın,